Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mist R P G Horror İdle Action oynuyoruz. Ve şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ben bu arada baştan başladım yanlışlıkla. Zaten üç seviyeye kadar ilerlemişiz. Ama baştan başladım dediğim gibi. Çünkü arkadaşlar bir baktım mesela bunu yükledim arkadaşlar, silip yüklemiştim. Ondan sonra yükledikten sonra arkadaşlar, e, acaba internet kapattığım zaman baştan başlıyor mu diye baktım. Baştan başlıyor arkadaşlar ve baştan başladıktan sonra interneti açıp oraya girerseniz baştan oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani oraya kaydediyor. Başı kaydediyor. Bu yüzden bana baştan başladım. Ama üç level'e kadar geldim. Bakın bir önceki bölümde, bir önceki videoda yani yüz yetmiş iki X P'lik, şimdi yüz yetmişiz. Yani yeni başladığım açıkça gözüküyor. yüz yetmiş yani. Eskiden daha fazla X P toplamıştım. Bir yaratığa daha vurmuştum çünkü o yüzden ondan bir X P daha fazla geldi. iki X P daha fazla geldi. Onu öldürdüğüm için. Şimdi yüz yetmiş ama arkadaşlar baştan başladım bakın neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Kalite yüksek arkadaşlar bu arada. Yüksek olsun. Tamam, şimdi Morgan bize şey diyordu. Yeni gücüne biraz alışman gerekli olsun. Mahalledeki birkaç canavar öldürün, ardından cevaplar için geri gelin diyor arkadaşlar. Bizim burada bir yaratıkları öldürmemiz gerekiyor. Bu arada sadece dört levele kadar oynayacağım. Yani dördüncü seviyeye kadar oynayacağım. Bu dördüncü seviye olacak yani. Dur bakayım şunu alalım. Şunu bir yenelim. Şöyle bakın. Böyle kendi vuruyor zaten. Biz sadece kapsama alanımız dışına içine geliyoruz. Kapsama alanının içine geliyoruz. O da kendi vuruyor arkadaşlar. Dairenin içine geliyoruz. O da kendi vuruyor. Şunu da aldım bu arada. Koleksiyonlu görün. Koleksiyon eşyalar toplandı. Bakın şöyle göstereyim. Koleksiyon topladık. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edelim. dört level az kaldı. Bir tanesini daha aklasam galiba oluyor arkadaşlar. Şunu da akladığım zaman herhalde dört seviyeye oluyor, ulaşıyoruz galiba. Yani şimdi ulaşmamız lazım. Aa, ulaşmadık. Neyse bir tanesini daha aklayalım o zaman. Şimdi level atlama, atlamam gerekiyor arkadaşlar. Level atlamam gerekiyor. Hadi level atlayayım. Level atlayacağım, kesin atlayacağım zaten. yüz doksan dört. iki yüzde çok az kalmış. Al, atladım arkadaşlar. Seviye atlayın. Yeni seviyeniz dört dedi. Tamam arkadaşlar, şimdi dört level olduk. Tamam, şimdi burada bitireceğim. Şunu da etlere koyalım. Yükseltme yapalım bu arada. Yükseltmeyi de şöyle sırayla yapalım arkadaşlar. Şöyle. Mesela yakın dövüş saldırı hasarını artırır. Saldırı. Bunu beş yükseltelim. Saldırı hızı. Saldırı hızını artırır. yirmi beş verelim. Sağlık. Maksimum sağlığı artırır. yirmi beş verelim bunu da. Bakın üçü bir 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 oldu. Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bugün dördüncü levele gelmeyi oynadık ve dördüncü levele geldik. Dördüncü seviye yani. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.